Sonra biraz onlara da açıklık getirelim istiyorum.
Yani şimdi bizim uygulamamız, uygulamamız gereken strateji, sizin de ifade ettiğiniz gibi sınır komşusu olmasak da Orta Doğu'da olan her gelişme domino taşı prensibi gibi herkes, her bölgeye e, yansıyor. Dolayısıyla e, İsrail'le Lübnan arasında veya İsrail'le Hizbullah arasında, İsrail'le Hamas arasında, İsrail'le İran arasındaki bir gerginlik, bir çatışma, fiili çatışma Suriye'ye de sirayet edebilir. Suriye'ye sirayet etmesi e, işte bizim sınır güvenliğimizi etkileyebilir. E, daha önceki yaşanan e, acı tecrübeler, acı, hala yaşadığımız e, göçmen krizinden tutun da e, bölgenin istikrarsızlaşması, Suriye'nin istikrarsızlaşması, e, Y P G dediğimiz terör örgütünün daha fazla hayat alanı bulmasına neden olabilir. Dolayısıyla Türkiye e, şu anda çok fazla müdahil olmadan e, olayı kendi bekasını sağlayacak şekilde takip etmesi gerekiyor ki şu anda bakmayın hani iç politikaya yönelik çeşitli açıklamalar dışında Türkiye'de bu politikayı uyguluyor, fiili olarak uyguluyor. Burada işte buradan alınan dersler var. Önce hani Türkiye ile ilgili kısaca onu belirteyim. E, buradan alınan dersler var. Ne var? İşte artık tehdit, e, hava tehdidi değişik, e, yani çok gelişti. Hı hı. İşte dronlar, insansız hava araçları, balistik füzeler, seyir füzeleri. Yani Husi dediğimiz İran destekli bir e, grupta bile balistik füze ve seyir füzesi var. Ne bileyim Irak'ta, Suriye'de bu İran'a müzahir gruplarda değişik füzeler var. Dolayısıyla bu herkesin elinde şu anda. Eskiden mayına fakirin silahı denirdi. Şimdi artık İHA'lar ve kısmi olarak da e, seyir füzeleri fakirin silahı pozisyonuna geldi. Dolayısıyla biz öncelikle hava savunmamızı e, güçlendirecek şekilde tedbir almamız lazım. Yani şimdi çelik kubbe falan diye bir entegre hava savunma sistemi falan gündeme geldi ama bu tabii uzun vadeli bir süreç.
Evet, evet.
Yani bugün çelik kubbeyi oluşturduk deyip yarın değil. Yani en aşağı beş on yıllık bir süreç. Alt bileşenlerin oluşması, aralarındaki entegrasyonun sağlanması. Dolayısıyla biz şu andaki eldeki sistemlerle, buna S dört yüz de dahil, S dört yüz dahil milli sistemlerimizle hava savunmamıza yönelik her ihtimale karşı, her e, beklenmedik gelişmeye karşı tedbir almamız lazım. Hı hı. Askeri boyutu bu. Bunun yanında bir de K K T C var orada. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Yani Güney Kıbrıs Rum Yönetimi bütün uluslararası anlaşmalar hilafına e, orada askeri e, üçüncü ülkelere üslerini açmış durumda. Yani iki tane İngiliz egemen üssü var. Ona bir şey söylemiyorum. Orası zaten İngilizlerin kendi toprağı, egemen toprağı ama e, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi bunun dışındaki e, bölgelerde de diğer devletlere barınak sağlıyor, liman sağlıyor, altyapı desteği sağlıyor, lojistik destek sağlıyor. Dolayısıyla Hizbullah bir ara Güney Kıbrıs Rum Yönetimi de meşru hedefimiz, hedefimizdir dedi İsrail'le çatışma sırasında. Dolayısıyla burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin B K'sı da önemli. Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güvenliğinin sağlanması da önemli. Eminim ona yönelik de tedbirlerini alıyorlardır. Yani Güney Kıbrıs Rum Yönetimi vuracağım diye yanlışlıkla bir füze Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne düşmesin. Bu yani bunlar çok ufak ihtimaller gibi gelebilir ama yani bizim söylediğimiz bir söz vardır kafamızda. Şüphe aklın yarısıdır. Yani şüpheyi duyacaksınız, tedbirinizi alacaksınız.
İkincisi orada UNIFIL denen bir e, görev kuvveti var. Birleşmiş Milletler'in Lübnan'a yönelik bir faaliyeti. Lübnan'a yönelik silah ambargosunu denetliyor. E, buradaki burada da bizim gemimiz ve bir kısım askeri birliğimiz var. Çok da olmasa da bunların güvenliği önemli herhangi bir saldırıda. Bunu da herhalde düşünüyorlardır. Tedbirlerini almışlardır. Üçüncüsü de Türk nüfus var Lübnan'da şu anda. E, iki bin altı yılında e, Lübnan'la İsrail arasında gerginlik yine arttığında e, bu e, Türk vatandaşları işte deniz kuvvetleri gemileriyle tahliye edilmişlerdi. Böyle bir şey inşallah o boyuta gelmez, ihtiyaç duyulmaz ama bunun da fikri hazırlığının yapılması lazım ki Milli Savunma Bakanı e, bununla ilgili her türlü hazırlığımız e, var dedi. Yani dolayısıyla fiili olarak da Türk, Türkiye'ye etkileri güvenliğinin sağlanması dışında bu üç boyutu olabilir. Şimdi e, şeyde e, ateşkes ve e, şeylerin müzakereler devam ediyor.
Müzakereler değil mi? Görüşmeler var.
Şeylerin, rehinelerin e, serbest bırakılması yönelik.
Evet, evet.
İşte Perşembe Cuma yapılacak diye bir bilgi vardı sabah. İran muhtemelen yapacağı misillemede İsrail'in misilleme yapacak e, kendi toprağında Hamas liderinin öldürülmesi nedeniyle. Bu misillemeyi yapmak için bu ateşkes görüşmelerinin sonuçlanmasını bekliyor. Burada şimdi İran bir değerlendirme yapmak zorunda. İsrail'e yapacağı misilleme İsrail'in karşı misillemesinde ne boyutta neden olacak? Yani İsrail biliyorsunuz hiç durdurak demiyor arkasında Amerika ve şeyle. Yani İran bir e, füzeyle saldırı yaparsa üç füzeyle karşılığını veriyor. Her an bu e, bir e, bölgesel çatışmaya evrilebilecek durumda. İran muhtemelen bunu değerlendiriyor şu anda. Yani yapacağı misillemenin, yani İran'ın İran'ın da durumu sıkışık şu anda. Hem milli gururunu tekrar şey yapmak durumunda, e, tesis etmek durumunda. Çünkü kendi toprağında e, bir örgütün lideri öldürüldü. Hem de misilleme yaparken de olacak, olabilecek sonuçların istem dışı, yani kontrolsüz bir şekilde büyümemesini sağlamak durumunda. Dolayısıyla misilleme yöntemine herhalde karar veriyor ve şeyi bekliyor. Ateşkes görüşmelerini bekliyor şey olmaması için. Rusya ile Çin'in e, şey, e, şey durumunu sordunuz. Çin Halk Cumhuriyeti Orta Doğu'da çok aktif olma durumunda. Yani çağırdı işte Hamas'ın temsilcilerini çağırdı. E, Çin'de görüştüler. E, bölgede yatırımları var aşağı doğru da inersek. E, dolayısıyla Çin Halk Cumhuriyeti'ne bir gerginlik, hele e, yüksek yoğunluklu bir çatışma hiç işine gelmez diye değerlendiriyorum. Çin Halk Cumhuriyeti bu konuda itidalli yaklaşacak. Keza Rusya Federasyonu da. Hı. Çünkü İsrail e, eğer e, bölgesel bir çatışmaya evrilecek durumda Suriye'ye yönelik de hedef alacak. Suriye'deki e, İran destekli birimleri de e, Hiz, Lübnan'daki Hizbullah arkasından orası. Dolayısıyla Esad'ın e, durumunun da istikrarsız, istikrarsızlaşmasını istemeyebilir Rusya. Rusya muhtemelen o yüzden e, daha büyük çaplı bir misilleme yapılmasını ve gerginliğin artmasını istemez. Hı. Ama bu arada açık kaynaklardan görünen Rusya hava savunma sistemleri gönderiyor İran'a. Evet. E, yani e, bu onun da herhalde düşüncesi mümkün olduğunca E, İsrail ve İsrail'e müttefiklerin e, imkan kabiliyetlerini bu hava, hava savunma sistemleriyle fırsat gelirse e, azaltmak. Yani Rus, Rusya'ya karşı Batı'da aynı şeyi uyguluyor. Ukrayna Rusya'nın imkan kabiliyetlerini şu anda azaltıyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla çok bilinmeyenli bir denklem var. Yani bizim pozisyonumuz burada e, ağırlığımızın idame etmesi, tek bir tarafa e, şey yapmamamız, yönelmememiz ama bunun dışında askeri tedbirler olarak caydırıcılığımızı, e, işte milletin e, refah bekasını e, sağlayacak tedbirlere devam etmemiz diye düşünüyorum.
Şimdi o kadar bilim, üç bilinmeyenle denklem gibi zor bir coğrafyadan bahsediyoruz ki sizin de anlattıklarınız.
Tabii. Aynen öyle.